Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda nasıl Instagram kendi şahsi hesabımıza YouTube, Twitter ve diğer sosyal medyada bağlantılarını nasıl ekleriz onun sorusunu cevaplayacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza yeniyseniz abone ol tuşuna, her attığımız videodan haberdar olmak için de zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu da beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sorularınızı veya görüşlerinizi, düşüncelerinizi nasıl yapmamız, başka nasıl videolar istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Haydi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi bu işlem çok basit. Bu hesabı biliyorsunuzdur zaten. Birçok hesap açma videosundaki hesabınızı yapalım dedik. Şimdi YouTube hesabınıza geliyorsunuz. Örneğin YouTube bağlantınızı kopyalayacaksınız. Buradan hangi videoyu yapalım? Şunu yapalım. Görüyorsunuz arkadaşlar şurada 3 nokta var. Oraya basıp paylaş butonu çıkıyor. Paylaşa bastıktan sonra bağlantıyı kopyala var. Oraya basıyorsunuz ve kopyalandı arkadaşlar. Bundan sonra kendi şahsi hesabınıza gelip profili düzenleye tıklıyorsunuz. İnternet sitesine tıklayıp üstüne basılı tuttuğunuz zaman yapıştır diye bir şey çıkacak. Ona bastığınız zaman yukarıdaki şu oka basıyorsunuz ve arkadaşlar bağlantıyı kopyalamış oldunuz. İstiyorsanız deneyelim. Bir basalım üstüne. İstanbul kar videosuydu. Bakalım çıkacak mı? 3000 kişi izlemişti o videomuzu. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çıktı. Bunu yapmanız yeterli arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bağlantınızı kopyalıyorsunuz. Şöyle derseniz ki abi ben videomu değil de hesabımı yapacağım derseniz buradaki 3 noktaya tıklıyorsunuz YouTube hesabınızı. Paylaş diyorsunuz. Bağlantıyı kopyalaya basıyorsunuz ve onun da bağlantısı kopyalanıyor arkadaşlar. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de sizlere Instagram'ı gösterelim. Instagram'ı alalım. Pardon arkadaşlar, Twitter'a <laughs> girelim. Kafam karıştı. Buradan arkadaşlar ben bir tane hesap oluşturdum öylesine. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar yukarıda 3 nokta var bunun da. 3 noktayı tıklayıp paylaş diyorsunuz. Paylaş dedikten sonra arkadaşlar şimdi çıkacak. Evet, burada panoya kopyala var. Oraya basıyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buranın da şeyi kopyalandı. Profili düzenleye basıp burada bir bağlantınız varsa hepsini siliyorsunuz. Tekrar üstüne basıp yapıştır dediğiniz zaman da bu sefer Twitter geliyor. Ve ok buradan yok, o basıp da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kaydetti. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yani basit bir işlem, hepiniz yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, emeğimizin karşılığı olarak da kanala abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum, düşüncelerinizi. Görüşmek üzere.